Merhaba, ben Sedat. Garaj Sepeti'nde müşteri deneyimi yöneticisiyim. Bu videoda size garaj sigorta hakkında bilgi vereceğim. Garaj sigorta ile anında yirmiden fazla sigorta şirketinden teklif görürsünüz. Böylelikle her an en uygununu seçebilirsiniz. Birkaç dakika içerisinde sonuçları görüp anında satın almasını tamamlayabilirsiniz. Poliçe oluştur ve iletişim bilgilerine detaylar gelir, istediğiniz aracı sigorta ve kasko işlemini tamamlayabilirsiniz. Size özel bir ekran aracıyla kullanacağınız garaj sigorta ile sadece kendi araçlarınız değil, istediğiniz diğer araçlarında sigorta ve kasko işlemlerini yapabilirsiniz. Garaj sepetinden sigorta ve kasko yapabilmek için taşıt nokta com, araba nokta com, Garaj Sepeti sayfalarından üye girişi alanına basıp üye girişi yaptıktan sonra size özel açılan garaj galeri alanından hizmetlere tıklamanız gerekmektedir. Hizmetler alanına bastığınızda sigorta ve kasko alanı diye bir alt sekme çıkacaktır. Bu alana bastığınızda eğer sigorta kesecekseniz müşteriye sigorta, kasko kesecekseniz müşteriye kasko alanına basmanız gerekmektedir. Her iki alanda da sizden istenen bilgileri girdikten sonra teklifler saniyeler içerisinde ekranınıza gelir ve kredi kartınız ile poliçenizi kesebilirsiniz.